Evet sayın seyirciler, bugün Viyana'nın en büyük Noel pazarı. Bu kamera neden bu kadar titriyor ya? Bir dakika, kamera aşırı titriyor. Bunun için bir şey var mı acaba? Yok galiba. Burada bu arada geldiğinizde Avusturya'nın tatlılarını bu Lados, Ludos Team'den deneyebilirsiniz. Hemen göstereyim tatlıları. Şimdi asıl önemli olan Krapfen'lar. Daha sonra Apfel. Şu gördüğünüz yuvarlaklar. Avusturya'da Krapfen diye geçer. Almanya'da Berliner diye geçer. Asıl orijinali Avusturya'dır. Tabii ki Dubai kısmı da burada olmazsa olmaz. Gördüğünüz gibi içi doldurulmuş pistachio, yani Antep fıstığı doldurulmuşları da mevcut. Buradan deneyebilirsiniz. Tanesi üç euro, dört euro olarak değişiyor. Hediyelik alacaksanız da burayı kesinlikle tavsiye ederim. Burası bu harf şeklinde. Gördüğünüz gibi Mustafa'nın M'si. Ben çocuklu ailelere kesinlikle bu hediyeni alıyorum. Burası Rathaus, Viyana Belediye Binası'nın önü. Gördüğünüz gibi Viyana'nın en büyük Noel pazarı burası. Hemen yan tarafında da buz pisti var. Anlamadığım şekilde çok sallanıyor kamera. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Normalde görüntü sabitleyicisi var. Sanırım çalışmıyor. Burası da buz pisti. Buraya gelip eğer ki kayak yapmak istiyorsanız, kayak ne ya? Takılırsınız. Bu Christmas marketleri bittikten sonra bu alan komplesi buz pisti oluyor. Burada gördüğünüz gibi Noel ağaçlarına asmalık hediyelikler satılıyor. Bunlardan Türkiye'ye götürmek ne yaparsınız bilmiyorum. <laughs> Götürüp. Farklı farklı hediyelik eşyalar satılıyor. Ya da Avusturya'nın özel denemelik işte tatları, sonra sıcak şarapları. Sıcak şarabı kesinlikle burada tavsiye ederim. Ve sıcak şarabı aldığınızda da şöyle bir şey var. Size beş euro depozito ile bardak veriyorlar. O bardaklar her yıl değişen tasarım bardaklar. Yani magnet vesaire alacağınıza hem işte şarap içmiyorsanız artık bunların şeyleri de var. Alkolsüzleri de var. O sıcak şarapların alkolsüzlerinden alıp bardağı da eve, eve hediyelik olarak götürebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim onu. Mesela dur bak ileride göstereyim bardakları şurada. Bu Knödel da Avusturya'ya özel bir tatlı. Daha tatlısı da var, tuzlusu da var. Aslında bizim içli köftenin şeyi düşünün. Bir versiyonu düşünün şu.
Gördüğünüz gibi altında bunun elma sosu var sanırım. Ha, elma sosu bu tuzlu olanı. Pardon, bu tuzlu olanı, bu tatlı olanı. Bardaklar bakın yukarıda asılı. Dediğim gibi buradan işte punch içtiğinizde, o sıcak şaraplardan içtiğinizde bardaklardan beş euro ile almış oluyorsunuz. Bugün bir magnet almaya kalksanız zaten magnetler üç dört euro. Bence magnet yerine bunu denemenizi tavsiye ederim. Bu pazar nerede diye soran olursa hemen Viyana'da belediye binasının önünde. Burası belediye binası. Belediye binası da parlamentoyla Viyana Üniversitesi'nin arası, Üniversitesi'nin arasında. Hemen şöyle gezelim. Şurada küçük bir şey anlatacağım size. Bak buradaki hemen sağdaki kar küreleri dünyada ilk defa bu firma tarafından yapılıyor. Şurada bir tane adam var. Resmi gözükecek birazdan. Şu arkadaki büyütebiliyor muyum? Büyütebiliyorum. Şu sağdaki bıyıklı dayı yapıyor. Sonra tüm dünyaya yayılıyor. Aslında ilk orijinali bu firmadan çıkma. Mesela hediyelik alacaksanız bunu da tavsiye ederim. Bunlar tahta el oymalı olmaları. Sonra bir tane daha Christmas marketi var. O da Kars Kilisesi'nin önünde. Kars Kilisesi'nin önündekinin olayı tamamen el işi. Yani sanatçıların işte el işi oyması, el işi ürünleri satılıyor. Oraya giderseniz de hediyelik olarak orası da güzel. Burada gördüğünüz gibi patates. Zaten şöyle bir şey var. Bu adamların mutfağından patates çıkarın. <laughs> Geriye ne kalır bilmem. Geriye çok az bir şey kalıyor. Bu adamların mutfağı genelde yokluk üzerine kurulu. Bizim mutfağımız varlık üzerine kurulu. O yüzden mesela bizim yemeklerimizde çok fazla iç ürün varken bu adamlar da olabildiğince az ürünle yemek yapmaya çalışıyorlar. Aslına baktığınızda o da bir maharet. Yine gördüğünüz gibi Noel ağaçlarını asmaya hediyelikler var. Bu sene buranın fiyatları biraz pahalı. Bakın bir tanesi dört doksan euro. Dan başlayan fiyatlar. dört doksandan başlıyor on beş euroya kadar şey var. Bunlar büyük ihtimal Türkiye'den geliyor olabilir. Şapkalar vesaireler. Yani şurada mesela bir bardak altlıkları göstereyim. Geçen sene burada şey vardı. Kapadokya'da satılan bu işlemeler vardı. Bu sene onlardan yok. Yani Viyana'ya geldiğinizde ayın burası yeni yıla kadar açık. Christmas marketler normalde yirmi dördünde kapanıyor ama burası yılbaşına kadar açık arkadaşlar. Öyle devam edecek. Noel marketleri gittikten sonra Christmas marketi olarak, yeni yıl marketi olarak devam edecekler. Yeni yılda da burası da kapanacak. Yeni yıldan sonra bu gördüğünüz alan komple buz pisti olacak. Burada da özel isim bardaklar yapıyorlar. Şöyle. Yazılmışlar var ya da buradan alıyorsunuz, ücretini ödüyorsunuz. Kendi isminizi yazdırıp ondan sonra ertesi gün gelip alabiliyorsunuz.
Und sie waren aber daneben.
Burada tabii ki Christmas ruhunu yaşatmak için İsa'nın doğumunu betimleyen, gördüğünüz gibi şurada Hazreti Meryem, ortada İsa. Gördüğünüz gibi krallar ziyarete gelmişler. Arkada koyunlar vesaireler. Karşı tarafta şurada gördüğünüz Kale Tiyatrosu dediğimiz Burgtheater. Kamera çok titriyor ya. Şu ortadaki de yine Yunan tanrılarından Neptün. Normalde titrememesi lazım bu kadar ama titriyor. Bir beğeni var, teşekkürler. İsim göremiyorum galiba YouTube canlı yayınlarında. Bakın bu şu kesilen ağacın kesiti kaç yıllık olduğunu vesairesini yukarıya yazmışlar. Bu arada ağaçların kaç yıllık olduğunu anlamak için de hemen küçük bir bilgi. Bakın buradan yuvarlaklar var, görüyor musunuz? Spiraller var. Bu spirallerden ağaç yılda iki tane yapıyor. Yani buradan başlayıp kaç tane yuvarlak olduğunu komplesini sayıp ikiye bölerseniz ağacın kaç yıl, kaç yaşında olduğunu görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Bakın bak, bu seneki bardaklar bunlar, tasarım bardaklar. İsterseniz direkt buradan da alabilirsiniz. Ya da dediğim gibi hem sıcak şarabınızı içip sıcak şarabınızı içtikten sonra beş euroyu geri almayıp bu bardakları da eve götürebilirsiniz. Her yıl özel tasarım yapılıyor. Yani alabileceğiniz en güzel hediyelik eşyalardan bir tanesi diyebilirim. Şöyle belediye binası, bu da Christmas ağacı. Sormak istediğiniz bir konu varsa bu arada Viyana, Viyana ile hakkında cevaplayabilirim. Viyana ile hakkında. Muhteşem bir cümle kurdum. Viyana hakkında. Yine. Sıcak şarap fiyatları bu sene biraz abarttılar. Hemen göstereyim. Şu Glühwein dedikleri normal sıcak şarap beş buçuk euro. beş euro da bardağı, şu bardağı veriyorsunuz. Ama dediğim gibi bardağı isterseniz sonrasında eve götürebiliyorsunuz. Bu portakallısı, bu elma zimtlisi. O da çok güzel. Yine burada kaşıklar vesaire var. Tahta oymacılık, el işçiliği. El işçiliği olduğunu söylüyorlar en azından. Öyle diyelim. Ondan sonra alırsınız buradan bu el işçiliği fabrika dersiniz. Anlamadığım için bir şey diyemiyorum. Mumlar var. Bu mumlar çok güzel kokuyor. <laughs> Gördüğünüz gibi ne bulursa dondurmuşlar, mumun içine koymuşlar. Portakallar, zencefiller. Yani zaten buraya standa geldiğinizde muhteşem koktuğunu göreceksiniz. Evinize koyduğunuzda da bütün odanın havasını değiştiriyor, öyle söyleyeyim ben size. Karşıda çay yaptırabiliyorsunuz. Daha çay yaptırabiliyorsunuz. Buradaki çaylar var. Bunlardan karışım yaptırabiliyorsunuz ya da bunlardan alabiliyorsunuz. Bu yüz gramı mesela dokuz euro. Yine aynı şekilde.
Çok güzel çaylar oluyor. Özellikle kış çayları çok keyifli oluyor. Burada bir gümüşçü var. Şeye giderseniz bu arada, Karlskirche'nin oradakine giderseniz orada, e, gümüşçü Türk Serdar abi. Selam verin. Türkiye'den bir selam getirdik deyin. İndiriminizi alırsınız büyük ihtimal. Hemen şöyle üniversiteye doğru gidelim. Buraya geldiğinizde eğer ki bir kahve içelim derseniz de yazın bana. Ben sizi bulurum zaten. Evet, fotoğraf çekmek istiyorsanız şu karşıda çok güzel bir yer var. Arkada zaten Christmas, Viyana Christmas marketleri yazıyor. Şu geyiklerin orada çok güzel çıkıyor. Akşam özellikle bu, e, ağaçların üstünde ledler var. O ledler açıldığında burada efsane fotoğraf çıkıyor burada. Arkada kalpler vesairesi var. Biraz F iki, F bir sekiz değerinde bir lensiniz varsa, fotoğraf makineniz varsa zaten onlar böyle güzel güzel bokehler oluşturuyor. Burada bir şapkacı var. Burada yine bir çaycı var. Çikolatacı var. İlerleyelim. Dubai çikolatası, <laughs> çikolatası burada satmıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Viyana'ya geldiğinizde Dubai, Dubai çikolatası yemek istiyorsanız Spar marketlerde sadece dört buçuk euro, dört doksana Dubai çikolatası bulabilirsiniz ve çok lezzetli. Yani denemek istiyorsanız bence oradan deneyin. En azından böylelikle ucuza da o işinizi halletmiş olsunuz. Karşısı dediğim gibi Burgtheater. Kendisi muhteşem bir tiyatro. İçindeki şovlar, daha doğrusu oyunlar muhteşem. İstanbul'daki Ses Tiyatrosu da, Ses Tiyatrosu'nun sahnesi de burası kopyalanarak yapılmış bu arada. Aklınızda olsun. Oraya gittiğinizde düşünürsünüz, dersiniz ki vay, Viyana'da bir yer varmış. Oraya yapılmış. İşte bunlar Knödel'lar. Bakın bu Knödel'lar dediğim gibi bizim, e, içli köftenin Avusturya versiyonu. Bunlar mesela patatesli. Dışı patates, içinde gördüğünüz gibi kıyma var. Peynir var. Sadece etli olanlarda dikkat edin. Mesela bolognese olan Rindfleisch demiş. Güzel. Ee, Hühner, çiğ, mesela şipekli olan bu domuzlu gördüğünüz gibi. Şipeko. Sadece bunlardan yerken dikkat edin. Please never come to Germany demiş Markus. Markus, warum? Nur sagt, warum? Warum wir können nicht in Germany kommen?
Burada aşk ağacı var. Gördüğünüz gibi. Bu aşk ağacının bu arada buraya gelirseniz çok güzel bir olayı var. Akşam gece olduktan sonra her yarım saatte bir şu karşıda gördüğünüz kuleden bir kalp çıkıyor. O kalp bu karşı ağaca gidiyor. Ağaca aslında aşkı götürüyor. Bakın ağacın üstünde bir sürü kalpler var. Görüyor musunuz? O büyük kalp buradan çıkıp karşıya böyle şarkılarla geçiyor. Oraya aşkı götürüyor. Oradaki lambalar yanıyor. Her yarım saatte bir geçiyor. Çok eğlenceli oluyor. Gidebilirsiniz. Bu atlı karınca, atlı karınca değil. Neydi lan bunun ismi? Atlı karınca ne? Ah, atlı bir şey. Unuttum ismini. yedi euro kişi başı. Çocuklu geldiğiniz zaman yedi euro cepten direkt düşüyor. Trink ediyor gidiyor. Gördüğünüz gibi Viyana'da ortam böyle. Viyana'ya geldiğinizde ayın birine kadar, önümüzdeki ayın birine kadar burayı kesinlikle es geçmeyin. Dediğim gibi hem Avusturya'ya özel tatlılar, ondan sonra tuzlular, hediyelikler, birçok opsiyon bulabileceğiniz hem de keyifle gezebileceğiniz bir yer. Sadece unutmamamız gereken bir şey var. Soğuk, çok soğuk. Bugün bir derece, hissedilen üç derece diyor. Güneşli. Şu gördüğünüz gibi. Güneşten dolayı hissedilen üç. Ama rüzgar çıktığında hissedilen düşüyor. O yüzden Viyana'ya gelecekler dikkat etsin. Kalın kalın giyinsin. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Eğer ki sormak istediğiniz bir şey olursa da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin.